Merhaba, ben Rüya. Bu gece seninle karanlık üzerine konuşacağız. Biliyorum, karanlık kelimesi belki seni rahatsız etti. Ama inan bana, karanlık her zaman kötü bir şey değildir. Bazen karanlıkta yürümek en derin gerçekleri bulmak demektir. Gözlerimiz görmediğinde içimizdeki sesler daha net duyulur. Rüyanda karanlıkta yürüdüysen belki de hayatın sana içsel rehberliğine güvenmeni öğretmeye çalışıyordur. Hadi birlikte bu gizemli yolculuğu keşfedelim. Eğer bu tür derin yorumları seviyorsan kanalıma abone olmayı unutma. Şimdi ilk hikayemize başlayalım. Aylin, otuz bir yaşında bir yazar. Son zamanlarda yaratıcı bir tıkanıklık yaşıyor, ne yazacağını bilemiyor. Bir gece rüyasında karanlık bir odada durduğunu görüyor, etrafı göremiyor ama korkmuyor. Yavaş yavaş yürümeye başlıyor, elleriyle duvarları yokluyor. Duvarlar yumuşak, sanki kadife gibi. Adım adım ilerledikçe önünde hafif bir ışık beliriveriyor. Işığa doğru yürüyor, ışık giderek büyüyor, sonunda geniş bir pencereye ulaşıyor, dışarıda yıldızlı bir gökyüzü var. İçi huzurla doluyor ve uyanıyor. Aylin'in rüyası ona ne diyor? Karanlıkta sakin yürümek, belirsizliğe rağmen güvenmeyi simgeler. Rüya Aylin'e diyor ki, şimdi görmüyorsun ama yol seni doğru yere götürüyor, sabırlı ol. Aylin'in yaratıcı tıkanıklığı geçici bir karanlıktır. Ama o karanlıkta yürümeye devam ederse, ilham ona tekrar ulaşacaktır. Hayatta bazen göremesek de yürümeliyiz çünkü ışık her zaman bir yerdedir. Aylin gibi sen de karanlıkta cesaretini koruyabilirsin. Şimdi sana sormak istiyorum. Sen hangi karanlıkta yürümeye devam ediyorsun? Bu soruyu düşünürken ikinci hikayemize geçelim. Murat, kırk yaşında bir doktor. Yakın zamanda ciddi bir tıbbi hata yapmaktan korkuyor. Kendine güveni sarsılmış. Bir gece rüyasında hastanın karanlık bir koridorunda yürüdüğünü görüyor. Elinde bir fener var. Ama fenerin ışığı çok zayıf. Koridorun sonunu göremiyor. Yürürken ayak sesleri duyuyor ama kimseyi görmüyor. Kalbi hızlanıyor ama durmadan yürümeye devam ediyor. Sonunda bir kapıya varıyor. Kapıyı açtığında parlak bir ameliyathane var. İçeride bir hasta bekliyor. Murat ona yardım ediyor. Uyanınca rahatlamış hissediyor. Murat'ın rüyası ona ne anlatıyor? Zayıf ışıkla yürümek eksik bilgiyle ilerlemeyi simgeler. Rüya Murat'a nazikçe hatırlatıyor. Her zaman her şeyi göremezsin ama elindeki küçük ışık yeterlidir. Kendine güven. Murat'ın korkuları doğal ama rüya ona gösteriyor ki sonunda görevi başarıyla tamamlayacaktır. Hayatta tam netlik olmadan da doğru kararlar verebiliriz. Murat gibi sen de elindeki küçük ışığa güvenebilirsin. Eğer bu tür yorumları faydalı buluyorsan lütfen bu kanala abone olmayı unutma. Ve şimdi sana hatırlatmak istediğim bir şey var.
Bazen küçük bir ışık tüm yolu görmek için yeterlidir. Bir sonraki hikayeye geçelim. Seda, yirmi altı yaşında bir öğretmen. Kısa süre önce yeni bir şehre taşındı, kendini yalnız ve kayıp hissediyor. Bir gece rüyasında yeni mahallesinin sokaklarında karanlıkta yürüdüğünü görüyor. Sokaklar tanıdık değil ama korku hissetmiyor. Sessizce yürüyor, birden uzaktan bir müzik sesi duyuyor. Müziğe doğru yönelmeye başlıyor, ses giderek yükseliyor. Sonunda aydınlık bir parka ulaşıyor, insanlar dans ediyor, gülüyorlar. Seda da onlara katılıyor. Uyanınca mutlu. Seda'nın rüyası ona ne diyor? Karanlıkta ses takip etmek, sezgilere kulak vermeyi simgeler. Rüya Seda'ya diyor ki, bilinmeyende kaybolmuş gibi hissedebilirsin ama içindeki rehber seni doğru yere götürecek. Seda'nın yeni şehirdeki yalnızlığı geçicidir. Sosyal bağlantılar yakında gelecektir. Hayatta bazen karanlıkta yürürüz ama içimizdeki sesler bizi ışığa taşır. Seda gibi sen de sezgilerine güvenebilirsin. Şimdi düşün, senin içindeki ses sana ne diyor? Dinliyor musun? Düşünürken dördüncü hikayemize geçelim. Eren, elli beş yaşında bir emekli asker. Hayatı boyunca disiplinli yaşamış ama şimdi amacını kaybetmiş hissediyor. Bir gece rüyasında sonsuz gibi görünen karanlık bir ovada yürüdüğünü görüyor. Etrafta hiçbir şey yok, sadece karanlık ve sessizlik. Başta huzursuz oluyor ama sonra duraksıyor ve oturuyor. Karanlığa bakıyor, kabullenmeye başlıyor. Birden yukarıda yıldızlar belirmeye başlıyor, gökyüzü aydınlanıyor. Yıldızlara bakarak huzur buluyor. Uyanınca düşünceli. Eren'in rüyası ona ne anlatıyor? Boş karanlıkta oturmak, kabullenmeyi ve teslim olmayı simgeler. Rüya Eren'e diyor ki, belki şimdi bir amacın yok ama bu boşluk kötü değil. Bu yeni bir anlam bulman için bir fırsattır. Eren'in emeklilik sonrası hissettiği boşluk aslında yeniden keşfetme zamanıdır. Hayatta bazen karanlık bizi durdurur ama bu bizim dinlenmemiz ve yeni yönler bulmamız içindir. Eren gibi sen de boşluğu kucaklayabilirsin. Eğer bu videoyu beğeniyorsan lütfen beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutma. Ve şimdi seninle paylaşmak istediğim şey şu. Bazen durmak, ilerlemekten daha cesurca bir adımdır. Hadi devam edelim. Karanlıkta yürümek birçok farklı anlam taşır. Bazen yalnız yürürsün. Bu kendi gücünü keşfetmek demektir. Rüya sana diyor ki, sen kendi ışığınsın, başkasına ihtiyacın yok. Yalnız karanlıkta yürümek korkutucu olabilir ama aynı zamanda güçlendiricidir. Bazen biriyle birlikte karanlıkta yürürsün. Bu güvenilir bir arkadaşlığı simgeler. Rüya sana hatırlatıyor. Bilinmeyen de yalnız değilsin, birisi seninle. Birlikte karanlıkta yürümek bağlılığı ve dayanışmayı gösterir. Eğer karanlıkta koşuyorsan bu aceleci olmayı veya bir şeyden kaçmayı simgeler.
Rüya sana nazikçe fısıldar, yavaşla, karanlıkta koşmak seni yanlış yöne götürebilir. Koşmak yerine yürümek daha güvenli bir yoldur. Şimdi farklı bir açıdan bakalım. Karanlıkta tökezlemek küçük aksaklıkları gösterir. Belki bir hata yaptın, belki bir engelle karşılaştın. Ama dikkat et, tökezlemek düşmek değildir. Rüya sana diyor ki, küçük hatalar seni yolundan çıkarmaz. Sadece dikkatli olmanı sağlar. Bazen karanlıkta bir şey ararsın. Belki bir kapı, belki bir çıkış, belki bir kişi. Bu çözüm arayışını simgeler. Rüya sana hatırlatıyor. Aradığın şey var, sadece henüz göremiyorsun, aramaya devam et. Ve eğer karanlıkta gözlerin alışırsa yavaş yavaş şekiller görmeye başlarsın. Bu adaptasyon ve esnekliktir. Rüya sana diyor ki, zor koşullara alışabilirsin, sen sanırıldığından daha güçlüsün. Bazen karanlıkta sesler duyarsın. Eğer sesler rahatlatıcıysa bu rehberlik demektir. Ama eğer sesler rahatsız ediciyse bu içsel korkularındır. Rüya sana nazikçe fısıldar, hangi sese kulak vereceğini sen seçersin. Şimdi sana son bir hikaye anlatayım. Zeynep, otuz sekiz yaşında bir sosyal çalışmacı, zorlu vakalarla uğraşıyor, duygusal olarak tükenmiş hissediyor. Bir gece rüyasında derin bir ormanın içinde karanlıkta yürüdüğünü görüyor. Ağaçlar yüksek, gökyüzünü göremiyor. Ama ayaklarının altında yumuşak toprak var, rahat yürüyor. Birden ormanda küçük küçük ışık böcekleri belirmeye başlıyor. Her yere yayılıyorlar, orman sanki sihirli bir dünyaya dönüşüyor. Zeynep ışık böceklerini izliyor, içi neşeyle doluyor. Uyanınca hafifleşmiş hissediyor. Zeynep'in rüyası ona ne diyor? Karanlık ormanda küçük ışıklar bulmak, zor zamanlarda güzellik keşfetmektir. Rüya Zeynep'e diyor ki, evet işin zor ama etrafındaki küçük mucizeler hala var. Onları görmeyi unut. Zeynep'in tükenmişliği gerçek ama hayat ona hala güzellikler sunuyor. Hayatta bazen karanlık bizi çevirir ama küçük ışıklar her zaman vardır. Zeynep gibi sen de zor zamanlarda güzelliği görebilirsin. Ve eğer sen de rüyalarını paylaşmak, mahrem ya da kişisel yorumlar almak istersen T V rüya yorumu at gmail nokta com adresine adını belirtmeden yazabilirsin. Çünkü bazen en derin mesajlar en karanlık rüyalardan doğar. Karanlıkta yürümek ilk başta korkutucu gelebilir ama unutma, karanlık seni yok etmek için değil, seni güçlendirmek için vardır. Karanlık bilinmeyendir ama aynı zamanda potansiyeldir. Rüyanda karanlıkta yürüdüğünde paniğe kapılma. Bu bir tehlike değil, bir fırsattır. Sana denir ki, gör, hisset, keşfet. Karanlık seni köreltemez, aksine seni daha duyarlı hale getirir. Belki bu gece uyurken hangi karanlıkta yürümekten korkmadığını düşün. Belki rüyan sana cesaret verir. Seni bu gece dinlediğin için yürekten kutluyorum.
Eğer bu videoyu faydalı bulduysan beğen butonuna basmayı unutma. Yorumlarda kendi karanlık yürüyüş rüyalarını paylaşabilirsin. Merak ediyorum. Ve elbette daha fazla rüya yorumu için bu kanala abone ol, bildirimleri aç. Bir sonraki videoda ışığın gücüyle buluşacağız. O zamana kadar iyi rüyalar, iyi geceler. Ben Rüya, seninle her zaman.